Arkadaşlar herkese iyi akşamlar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Microsoft S Q L Server eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bugün kısa bir video olacak arkadaşlar. Şimdiye kadar öğrendiklerimizi, e, uygulayabileceğimiz ücretsiz bir veri tabanını sizlere tanıtmaya çalışacağım. E, Northwind, evet Northwind doğru. <laughs> Northwind e, Database dediğimiz Microsoft'un e, bizlere, yani S Q L öğrenmek isteyenlere ücretsiz bir şekilde verdiği bir veri tabanı arkadaşlar. Hazır bir veri tabanı. E, bu veri tabanına e, ücretsiz şekilde erişebiliyorsunuz. E, orijinali aslında İngilizce bir veri tabanıdır. Ama ben internette gezinirken arkadaşlar e, gencay yıldız nokta com, e, kendisi Gençay Yıldız e, arkadaşımız kimdir bilmiyorum ama e, bu veri tabanını Türkçe'ye çevirmiş. E, gerçekten bu e, emeklerinden dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. E, buradan Türkçesini indirebilirsiniz ya da Google'dan Download Northwind e, Database S Q L gibi bir arama yaparak çok basit bir şekilde veri tabanına da erişim sağlayabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde de indirip İngilizce kullanmak istiyorum diyenler için orijinal bir şekilde veri tabanını indirebilirsiniz. Ee, dediğim gibi Gençay arkadaşımız e, bu veri tabanını Türkçe'ye çevirmiş. Tekrar e, kendisine teşekkür ediyorum. Buradaki Northwind Türkçe veri tabanını e, tıkladığınızda arkadaşlar veri tabanını iniyor. Nasıl iniyor? Şöyle bir dosya ile iniyor arkadaşlar. Northwind Türkçe şeklinde. Ee, dediğim gibi ücretsiz bir veri tabanıdır. Microsoft'un S Q L öğrenmek isteyenler için e, ücretsiz bir şekilde erişime açtığı bir veri tabanı yapısıdır arkadaşlar. Şuraya çift tıkladığınız zaman S Q L zaten arka planda açıksa ya da kapalıysa da S Q L'i açar. Kendisi burada bir kod bloğu oluşturur arkadaşlar. Çok uzun bir kod bloğu. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada e, insert into'lar, verilerin giriş yapıldığı. E, başka ne var? Şöyle dikkatimizi çekecek. E, table'lar, create table'lar, işte bölge, müşteri demografik özellikleri. E, başka ne var buralarda? Sorgular mevcut. Prosedürler oluşturulmuş gördüğünüz gibi. Başka ne var? Ha, prosedürler, tedarikçiler, güncelleme. Şöyle yani e, buradaki yapıyı da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Zaten e, bunları öğrendik biz nasıl yapıldığını. Hani bir tablo, bir database nasıl oluşturuluyor, içerisine nasıl veri aktarılıyor, bir prosedür, bir view yapısı nasıl oluşturuluyor. Bunlarla ilgili bir kod bloğu arkadaşlar. Uzunca bir kod yapısı gördüğünüz gibi.
Başka ne var? Gördüğünüz gibi view'ler oluşturulmuş buralarda. E, kod yapısını buraya entegre ediyor arkadaşlar. Daha sonra siz bu kod bloğunu entegre ettikten sonra sadece execute diyorsunuz ve çalıştırmaya başlıyor arkadaşlar. Bakalım sorgumuzu çalıştırsın. Birkaç hata verdi. E, prosedürlerle ilgili galiba iki tane prosedürün bulunamadığıyla ilgili bir bilgi verdi ama e, şuradan refresh ettiğiniz zaman database'inize geldiğinde Northwind e, database'in oluştuğunu görüyorsunuz. Şuradaki tablolara bakalım arkadaşlar. Bölge, bölgeler şeklinde. Tabii ki Türkçe'ye çevrilmiş bunlar. Ne kadar doğru çevrilmiş bilmiyorum. Ee, ama yine dediğim gibi kendisine, Gençay dostumuza, abimize ya da e, hocamıza teşekkür ediyorum bu emeklerinden dolayı. E, Türkçesi olduğunu bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum. Sadece öyle bir arama yapayım dedim. E, işimize yarar mı diye. Böyle bir sayfa çıktı karşıma. E, güzel olmuş. View'lere bakalım. Burada hazır view'ler var arkadaşlar. Başka e, prosedürler var. Bunlar parametreli prosedürler. Bu şekilde bir hazır veri tabanı. Dediğim gibi bu veri tabanını inceleyin. E, bakın. E, şimdiye kadar öğrendiklerimizi tekrar edebilecek geniş bir e, veri tabanı elinizde olmuş olur. Şuraya bir new query açalım. Pardon. Use Northwind'i bir getirsin. Hangi tablolar var? Bunlarla ilgili böyle basit bir bakalım. Bölge, bölgeler şeklinde. Mesela select yıldız from bölge. F beşe basalım. Ee, bölge I D, bölge tanımı yapmış. Bölgelerde ne var? Ee, yine bölge I D'nin tanımladığı burada görmüş olduğunuz e, bölgeler var. Başka ne var arkadaşlar? Kategoriler. F beşe bastık. Belli başlı ürün kategorileri mevcut. Müşterilere bakalım. F beş. E, müşteriler. Bu arada müşteriler arkadaşlar I D'sini galiba char yapı, varchar yapısında yapmış. Şöyle bir bakayım. Design kısmına. Evet, nchar şeklinde yapmış arkadaşlar. Buna da primary key demiş. Ee, galiba isim isimlerin kısaltılmışı olarak galiba bu şekilde yapmış. E, müşteri adı, ünvanı, adres, şehir, bölge, null değerleri mevcut. E, işte fax değerleri, telefon, ülke gibi veriler mevcut. Başka ne var? Satış e, detayları bakalım F beş. Satış detaylarıyla ilgili veriler var. Bu arada I D'yi on bin iki yüz kırk sekizden başlatmış satış I D'yi. E, ürünler F beş ürünler var arkadaşlar burada.
E, view'ler, onlara bakalım. Neler var mesela? E, faturalar diyor. Faturalara bakalım, merak ettim. F beşe bastım. Faturalarla ilgili bir view oluşturmuş arkadaşlar. E, her üç aylık satışlar, F beşe bastık. Her üç aylık satışları buraya vermiş. Ee, özet yıllık satış, çeyrek satışlar. Onlara bakabiliriz view'lerde. F beşe bastığımızda çeyrek satışların e, subtotalleri burada mevcut. E, bunları sağ klik yapıp design dediğinizde arkadaşlar e, nasıl yazıldığını, view'lerin hangi kod bloklarıyla oluşturulduğunu da burada görebilirsiniz. Yani buradaki amaç aslında şu, e, elinizde geniş bir veri tabanı var. Kurcalayabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. E, zaten veri tabanının kendisi de e, elinizde sürekli mevcut olacak dosya halinde. E, karıştırdığınız zaman ya da işin içerisinden çıkamadığınız zaman şuradan Northwind database'ine gelip delete yapıp tekrar sıfırını yükleyebilirsiniz. Yani bir oyuncak gibi düşünün. E, zaman geçirmek için e, elinizin altında bir oyuncak varmış gibi düşünün. E, başka ne var? Store prosedürler. Prosedürlerde neler var? Ülkelere göre personel satışı, içerisinde parametre var. Ne var? Beginning date, ending date, başlangıç ve bitiş tarihleriyle ilgili. E, fiyatı en yüksek on ürün. Buna da herhangi bir parametre yok. E, bunu bir çağıralım. Şunu bir kapatalım. Şimdi parametrelerin içeriklerini bilmediğim için parametreleri çağırmadım. Exec fiyatı en yüksek on ürün. F beşe bastığımda bunları bu şekilde getirmiş. Ee, sağ klik modify dediğimizde e, nasıl oluşturuyla da ilgili kod bloğu burada mevcut arkadaşlar. Ee, bu şekilde view'ler var, prosedürler var arkadaşlar. Geniş bir e, tablo derinliği var. Ee, burada baktığınız trigger indeksler. Bakın kendi indeksleri var. Bu primary key indeksleri. Ee, istatistiklerle ilgili birimler var. Kurcalayabilirsiniz. Yani sadece size ücretsiz bir şekilde elinizin altında örnek geniş bir e, database bu arkadaşlar. Microsoft'un sunduğu. Eski bir database'dir. E, yani yanlış hatırlamıyorsam yani ne zamandı? iki bin iki galiba başlangıç çıkış tarihi. Tam emin değilim, bakmadım ama sanki öyle hatırlıyorum diye. E, yani isterseniz kullanabilirsiniz. Elinizin altında böyle bir database yapısı olsun diye düşünüyorum ben. Bunlarla ilgili işte ilişkilendirme, inner join gibi yapıları kullanabilirsiniz. View yapılarını inceleyebilirsiniz. Prosedürleri inceleyebilirsiniz. Size elinizin altında oluşturulmuş bir veri tabanı arkadaşlar.
Dediğim gibi e, download e, Northwind şeklinde de arama yapabilirsiniz ama e, Gençay e, hocamız burada Türkçe'ye çevirmiş ve bunu da bizlere sunmuş arkadaşlar. E, umarım faydalı olur diye düşünüyorum. İndirin, elinizin altında dursun, kurcalayın yani. Benim zaten amacım da o. E, siz ne kadar fazla bu, bu işi kurcalarsanız o kadar akılda kalıcı olur arkadaşlar. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim o zaman.